Merhabalar, ben Mehmet Köklü. Ee, romatoid artrit hastasıyım ve bu hastalığı çok ağır geçiren birisiyim. iki bin altı yılında doğal hayatla karşılaşmak benim için hayatımın dönüm noktası oldu. Çünkü e, o güne kadar üç tane üniversite, üç dört tane özel hastane, gezmediğim ne romatoid artrit doktoru, ne bir romatolog, hiçbir şey kalmadı. Tahlil, tahlil, tahlil. Hiçbir çarem yoktu ve sonunda beni e, ağrıyla yaşam merkezinde yaşamaya sevk ettiler. Hatta bu arada bir sürü ilaç denediler. Kanser tedavisinde kullanılan bir ilaç denediler. O da sol gözümde yüzde seksen beş görme kaybına neden oldu. Ve bütün bunların sonunda bir akşam tesadüfen televizyonda rahmetli hocamla karşılaştım. O benim için dünyanın en önemli karşılaşmasıydı. Hemen Manisa'ya gittim. İlk kuruluş yeri biliyorsunuz Doğal Hayat'ın iki bin altı yılı Manisa'ydı. Ve oraya gittiğimde büyük ağrılarla sedye ile gittim. Bir buçuk saatte birinci kattaki tedavi merkezine çıkabildim. Ve orada bana uygulanan tedaviyle bir torba ilacım vardı. Üçüncü seansta bütün ilaçlarımdan arınmış vaziyette tedavime devam edildi. Ve ondan sonra aşağı yukarı on beş seanslık bir tedaviydi. on birinci seansın sonunda yeterli gördüler ve ben orada bambaşka bir insan olarak hayata yeniden başladım. Bu inanılmaz bir şeydir. Yaşamayan bilmez. Yani bu ağrıları da yaşamayan bilmez. Ve ben on altı senedir bu ağrılarla hiçbir sıkıntı yaşamadan geldim. Fakat bu Covid döneminde yani bağışıklık sisteminin kayıplığından dolayı bazı ikazlar verdi vücudumuz ama biraz da benim dikkatsizliğimden tekrar hafif nüksetmeye başladı ve birkaç ağrı ve aynı şeyleri yaşamamak için tekrar derhal buraya geldim. Yani Doğal Hayat Merkezi'ne geldim. Sağ olsunlar ve şu anda gene üçüncü seans ve o kadar rahatım ki herhalde birkaç seans sonra çok daha rahat olacağım. Yani bunu e, Bu şeyleri yaşamayın. Ee, inanın, güvenin buradaki doktorlara, hasta bakıcılara, yani A'dan Z'ye herkes çok çok iyi ve çok da tecrübe kazandılar ve bu sefer çok daha profesyonel oldular. Ben hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.